Neden ulan neden? <laughs> Neden neden?
Ya yapma Kaan, gözünü seveyim, yeter artık ya.
Ben onsuz ne yapacağım abi? İşim var dedi. Hadi ben kaçtım dedi, gitti abi.
Abi bak içme abicim, yeter, içmek çözüm değil yani. Olmaz Kaan böyle.
Yok abi yok, onun gibi kız yok. Varsa söyle abi.
Hı. Tamam abicim, yenge mükemmel bir kadındı, bunu kabul ediyoruz yani. Güzeldi, akıllıydı.
<laughs> Yok abi yok ya.
Bak bir de komikti ya. Ya tamam moruk ya, of onun gibi olmasa da buluruz sana yeni bir kız be abicim, ne var ki ya? Allah Allah. Ya Kaan bak mezeleri de yedin bitirdin ha. Usta bize bir haydari daha be ha.
Ya öbür ne eksiğim var abi benim?
Bak Kaan şimdi adamı tanımıyorsun, arkasından konuşma abicim.
Söyle, benden yakışıklı mı?
Vallahi Kaan ne diyeyim yani, acayip yakışıklı herif ha.
Diyorsun.
Tabii abi, adam sırım gibi, tip desen şahane, böyle bir kollar var, aha böyle abi herifte yani. Bir kere abi sizinden o adam arasında bir sınıf farkı var Kaan yani şimdi adam evi var, arabası var, genel müdürlük yapıyormuş bir yerde falan. E senin gibi baldırı çıplak zibidi değil ki oğlum herif yani. Oğlum bak davul bile dengi dengine dedim demin yani. Bir de komik oğlum herif, acayip yani. Geçen iki dakikada oğlum herif beni altıma işitti yani. Sen duysan gülmekten sıçarsın altına yani. Abi abi de herif sıcakkanlı oğlum böyle. Geçen dedim moruk bana araba lazım falan. Al dedi anahtarı, hiç böyle tık verdi yani. Çok şahane herif abi. Bir de bu akşam moruk Dijitürk'ü de var abi herifin. Maç var, Galatasaray'ın maçı var. Onu beraber seyredeceğiz ya. Şimdi hani Kaan sana da gel diyorum ama şimdi senin manitayla bir geçmişin falan var ya abi. Pek yakışık almaz, anlıyorsun değil mi ya?
Garson bana bir haydari getirsene çabuk, acele acele.
Ya Kaan geçen bile seninkini eleman yemeğe götürüyordu.
Hmm.
Dedi Dağhan sen de gel. Hı? Geliyorum moruk, geliyorum. Bittik. Yemeğe gittik. Sonra herif bana oğlum beş kuruş hesap ödettirtmedi ya. Görsen bayılırsın oğlum herife ya. Acayip herif. Moruk. Bak. Sen o kızı unut ya. Biz sana denk bir kız buluruz be.
Eyvallah. Dağhan, bunu da istersen, o kesmez seni hani.
Sen öldür o Haydari'yi.
Öldüreceğim, öldüreceğim ama seni öldüreceğim.
Abi ne yaptın ya? Aa, bu da tazeymiş.
Öldürürüm lan seni. Öldürürüm oğlum.
Kaan dur lan.
Öldürürüm bak.
Ne yapıyorsun ya?
Durun! Terk edilmiş arkadaşınızı teselli mi etmek istiyorsunuz?
E diyorduk abi.
Ulan sen bu şekilde ancak katil edersin adamı. Recep'ciğim şu görüntüyü bir başa sarar mısın güzelim? Hadi bakalım seri seri, işimiz var da.
Öncelikle görüyorum ki kafanda mezeler var.
Abi niye olmasın ki, hepsini yedi hayvan ya.
Konsantre ol evladım, mezeleri unut. Karşında teselli etmen gereken bir adam var ve sen içindeki gücü kullanmalısın. Gücü hisset.
Ne lan bu Jedi eğitimi mi? Alt tarafı pış pış cizaz lavuğu.
İstersen geleceğe geri dönelim. Bir bakalım ne durumdaymışsın.
Öldürürüm lan seni.
Aa!
Öldürürüm oğlum. Öldürürüm seni, öldürürüm.
Abi sen haklıymışsın, lütfen devam edelim.
Ha şöyle yola gel. Recep'cim sana zahmet.
Hadi Recep!
Öldürürüm oğlum seni.
Şimdi öncelikle sen kızın yeni manitasını tanısan bile, o senin arkadaşından çok daha üstün biri olsa bile arkadaşına söylemeyeceksin. Herifi bitireceksin.
Öbürden ne eksiğim var abi benim, söylesene.
Oğlum ne eksiği ya, ne eksiği ya? Sen onu cebinden çıkartırsın Kaan, ben gördüm onu ya. Götü boklu herif, ağzı kokuyor, pis, rezalet. Bırak oğlum, adam değil o ya.
Güzel, çok güzel. Şimdi biraz daha yüklen.
Hah, bir de abi geçen çay bahçesinde oturmuşuz konuşuyoruz böyle çay may. Tam hesap geldi bu lavuk pat! Hesabı ödememek için tuvalete kaçtı oğlum. Bir de böyle götünden atıyor, zartladı zurtladı yani beş, beş para etmez abi herif.
Abi neden o zaman ya? Neden, neden?
Boş ver Kaan ya, o kız yanlış yaptı arkadaşım sana, o kadar yani.
Onun gibi kızı nereden bulacağım abi?
Ya asıl o senin gibi adamı nereden bulacak be Kaan? O senin gibisini nereden bulacak abi? Bırak ya, o adamdan iş olmaz oğlum diyorum ben sana ya. Ya geçen yok adamın biri yatmış, karısı kontra ya.
Yapma ya.
Tabii abi ya, bırak sen o kızı abicim yani. Senden kralım var Kaan'cım, güzel arkadaşım benim yani. Yani çok affedersin ama yani senin kalitende bir adamla o kızın pek işi olmaz be abi.
Tabii.
Yürü be abicim, Nicole Kidman senin köpeğin olsun be. Arkadaşım.
Tabii lan.
Ey kralım be, hadi be çak be.
Olsun.
Moruk ben ben ufaktan kalkıyorum Kaan.
Dur ulan nereye? Galatasaray maçı var, kahvede izlerdik.
Ne kahvesi lan, senin eski manitanın yeni erkek arkadaşın da Dijitürk var, onu da seyredeceğiz.
Ne ne?
Ne dedim lan ben?
Ulan gene son saniye s*** işin içine salak herif.
Gel lan buraya.
Abi ben kaçtım. Önce önceden üstümüze hazırlamış olduğumuz çiğ köfteleri.
Yapma, oraya da geldi.
Bir dakika. Evet.
Durun. Bu program Dijitürk tarafından ay yapıma yaptırılmıştır.